Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle hareket proje taşımacılığını inceleyeceğiz. Harekette son durum ne? Teknik olarak bakalım. Hissenin fiyat grafiğine bakıldığında halka arz sonrası kısa vadeli bir tavan serisi gerçekleştirmesiyle birlikte 102 seviyesine kadar çıktığını görüyoruz. Düşüş, tekrar yükseliş, yeniden 102 seviyesine kadar çıkıyor. Ancak trendini devam ettirmiyor. Buradan oluşan satışlarla geriliyor. Bir zikzak oluşuyor. Devamında daha alçak bir tepe yapmasıyla birlikte 94 sonrası yeniden bir düşüş kanalı başlıyor ve buradaki kazançların tamamını siliyor arkadaşlar. Burada yukarı yönlü bir trend başlatarak alçalan kanalı kırmasının ardından 78 seviyesine kadar çıksa da burada yükseliş hareketi devam etmiyor. Yeterli trend oluşumu gerçekleşmediğinin ardından gördüğünüz gibi ikili tepenin ardından bir miktar kar realizasyonuyla tam da trend çizgisine doğru bir düşüş kaydediyoruz. 68 seviyesine oluşan alımlarla da Cuma günü %1'in üstünde gelen pozitif bir fiyatlamayla 70.80 seviyesinden günlük kapanışını yaptığını görüyoruz arkadaşlar. Genel görüntü aslında burada pozitif. Neden pozitif onu söyleyeyim. Burada bir düşen kanal varmış. Bu düşen kanal kırılım sonrası klasik yukarı yönlü bir tepki olur. Tepki sonrası ilk etapta trend devam etmez arkadaşlar. Kar realizasyonu ile birlikte trend çizgisine doğru bir geri çekilme görürüz. Burada da hem trend çizgisine bir düşüş olmuş. 68 sonrası da alımlarla birlikte şimdilik EMA'nın üstünde kalmaya çalışıyor. Kısada zaten 71'in üstünde kalırsa bir sonraki hedefi 78-25 direnci olacak arkadaşlar. O yüzden kısaca alsatçı traderler arkadaşlar isterlerse şu anki bulunduğu seviyelerden 70-71 seviyelerinden alım gerçekleştirip 71 direnci üstünde bekleyip 78 direncini takip ederek satış yapabilirler arkadaşlar. Bu da size hemen şöyle gösterelim. Kısada %10'a yakın bir getiri sağlayacaktır. Bu getiri size yeterli değilse tabii ki de pozisyona girmeyebilirsiniz arkadaşlar. Ancak çok kısa vade işlem yapan arkadaşlar şu anki bulunduğu seviyelerden 70, 70-80 seviyelerinden alıp 71 direncini takip edip 78 seviyesinden satış yapabilirler. Buradan orta ve uzun vade şirkete güvenenler her zamanki gibi toplama yapabilir. Tamamen tercih 70 ve 64 destekleri burada önemli. Bu iki seviyelerden kademeli alımlar gerçekleştirebilir. Özellikle 68 direncinin altında düşüşler 64'e kadar sürebilir. Bu iki kademede toplamak için uygun destek seviyeler arkadaşlar. Hissedeki buradaki aslında düşüş kanalı, burada satışların azaldığını görüyoruz. 68'e düşüş sonrası burada çok kuvvetli mumlar görmesek de bir miktar talep oluşmuş. Buradaki yukarı yönlü hareketin sürmesi için kısada 71'in üstü gerekiyor arkadaşlar. Ancak bir trend oluşacaksa yukarı yönlü hareketler devam eder. Yani trend olgunlaşacaksa kesinlikle 78 direnci geçilip üstüne günlük kapanışlar yapılması gerekiyor ki 90 orta vade, uzun vadede 102 seviyesi hedef olsun.
Tekrar edeyim. Kısada burada pozitif bir sinyal oluşmuş durumda. 71 seviyesinin üstüne kalırsa 78 seviyesi hedef olacaktır. Yükseliş trendinin devamı için kesinlikle 78 direnci üstünde günlük kapanışlara ihtiyacımız var. Bu bizi ilk etapta 90'a götürür. Devamında 102 seviyesi burada hedef olacaktır arkadaşlar. Uzun vadede daha önce geçilemediği için buradan satışlar olur. Buranın üstü de tabii ki mümkün. Yani daha üst hedefler de mümkün. Ancak daha önce dikkat ederseniz buradan oluşan satışlarla hisse bütün kazançlarını silmişti. Burada böyle bir görüntü olmayabilir ancak buradan kesinlikle satışlar olur arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ama üstüne tuzak atarlar, oradan olur. Ama tam dirençli olur. Onu tabii ki de bilemeyiz. O yüzden burada alan arkadaşlar, orta ve uzun vadede tutan arkadaşlar 102 direncini takip etsin. Buradan bakıldığında da size 150'ye yakın bir getiri elde etmiş olacaksınız. Hareket proje bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşçakalın.